Geldik mi Ramiz? Neresi burası? Kim o? Bu şey değil mi? Bu çocuk için değer mi Ramiz? Değer mi bu çocuk için?
Sırf çocuk için değil abi.
Yaşatmazlar seni. Öğrenirlerse yaşatmazlar seni. İliğini alırlar senin.
Biliyorlar abi.
O hayrat söyledi değil mi? O değil mi?
O söylemedi. Ben ona söyledim, o başını salladı.
Senin gibi beş tane leşim var benim.
O benim inşallah ilk olacak.
Adamı niye öldürdün Ramiz?
Şimdi öldürmedim çocuk. Ben onu o gün öldürmüştüm zaten. Ama o şimdi öğrendi onu.
Beni, beni, beni niye getirdin?
Peşimden ayrılmıyordun ya. Canın sıkılıyordu. Beni merak ediyordun ya çocuk. Kim olduğumu önce sen gör istedim.
Niye içmiyorsun? Niye içmiyorsun? Direkt şey diyor yani. Niye içmiyorsun?
Arkadaş, orası jiletin yeri.
Jilet artık yok kardeş. Ben varım.
Kimsin lan sen?
Tanışalım mı?
Kasap Necat. on bir senedir yanındayım jiletin. Bak sağına. O benim. Ama diyor sanki artık jilet yok. Kaldır lan mabadını o zaman. Burası artık benim.
Kim lan bu adam?
Ya, gel kardeş ya. Madem koltuğu istiyorsun, koltuk senin olsun ya. Jilet Ahmet sevdiğimiz bir abimizdi. E, janti adamdı. Adabı giyinmeyi çok iyi bilirdi. Mesela ben bilmem. Çok gülerdi. Ben gülmem. Bu kapıdaki arkadaş abi köye para dediğinde sırtını dönerdi. Ben dönmem. Agop abi beni kapıdan al dediğinde dalga geçerdi. Ben geçmem.
Agop, ocak senin. Jilet Ahmet sevdiğimiz bir abimizdi ama parayı da bir tuhaf dağıtırdı. Ne varsa elinde gene döner dolaşır, onun elinde kalırdı. Benim kalmaz. Bizde para masaya konur. Herkes ihtiyacı kadarını alır. Jilet abim silahını adamına taşıtırdı. Ben silahımı saklamam. Abim bu masaya şöyle fiyakalı ama biraz da yamuk otururdu. Ben arkamı arkadaşlara verince şöyle yaslanırım bir geriye. Şş. Koltuk sende kalsın kardeş. Arkamda durma yeter.
Böyle iş olmaz lan. Böyle racon olmaz. Dayı mısın? Abi gel Allah aşkına. Gel şu kendini bilmeze bir şey söyle.
Biz burada işimizi sulhla hallederiz. Sulhu bozanın elini, fazla konuşanın dilini törpüleriz. Jilet kardeşimizi özleyeceğiz. Onunla anlaştığımızdan daha iyi senle anlaşacağız. Öp. Sen? Sen necisin? Ramiz, sepetle şunu. Bizden adam al. Şehir bebesi değil.
Ben defterlere bakıyorum.
Bunlara bakıyordum da e, bu rakamlar şey
Ne?
eksik. Rakamlar eksik. İyidir rakamlarla aram. Burada bir iki oynamayla bir yirmi pay bir otuz olur. Bize giren de size gelen de.
Hmm. Peki bir buçuk olur mu? Yani bana gelen. Bir buçuk olur mu?
Olur. Desem yalan olur. İki ay olur. Sonra adam suçlamaya başlarız. Kim çaldı deriz, birinin başını yeriz. Ama rakamlar asla yanılmaz. bir otuz diyorlar.
Güzel gömlek. Yarın şurada oluver. Hadi bakalım, kolay gelsin.
Ne bir otuz çocuk ya. Sen daha o dosyaları açmadın bile.
Jilet o kadar zaten cukkalıyordur dedim. Sen de oturdun arkana yaslandın da Ramiz abi. Elin silahtaydı. Ne verdi? Neyin var?
Ya vuruyor bu ayakkabı galiba ya.
Şimdi ne yapmaya geldik biz buraya?
Sen şekerlemelerden yiyeceksin çocuk. Ben iş görüşeceğim.
Nasıl iş?
Rakamlı. Selamun aleyküm. Allah rahmet eylesin. Ahmet abi çok esnafa emeği geçmiş bir abimizdi. Şimdi büyüklerimiz el verdi ve naçizane bu işi biz devraldık. Ee, elimizden geldiğince sizi ve burayı itten kopuktan koruyacağız.
Ee, şimdi biz böyle hizmetler sunuyoruz. Tabii bu hizmetlerin de karşılığı oluyor tabii. Bazı masrafları oluyor.
Hop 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 hop.
Dur! Vurma! Oğlum o benim, vurma!
Bırak o silahı elinden çocuk.
Allah belanızı versin. Allah hepinizin belasını versin.
Bak tamam dur. Bak gözlerime bak.
Gitsenize be, gitsenize.
Bak. Ben bırakıyorum silahı. Tamam mı? Bırak şimdi o silahı. Sen neye kızıyorsun çocuk?
Daha ne istiyorsunuz? Abimi aldınız. Yardım etsin diye, para ödemiyoruz diye, çalışsın diye.
Ne oldu abine?
Hapse girdi. Adam vurdu diye hapse girdi. Annem gitti. Sizden korktuğu için köye gitti. Daha ne istiyorsunuz?
Murat!
Hayır baba. Vuracaklarsa vursunlar beni. Yoksa ben onları vuracağım. Babam günde yirmi saat çalışıyor. Yatmıyor, uyumuyor, yirmi saat çalışıyor. Ama yetmiyor. Daha ne istiyorsunuz?
Dur! Dur! Yapma dur! Ödeyeceğim. Vallahi billahi ödeyeceğim, yapma. Yapma dur.
Ramiz abi. Ramiz abi bir dur.
Ya ne be? Niye geldik lan biz bu şehrine? Bir pastacından çocuk ağlatmaya mı geldik? Lan bu şehrin abisini de, dayısını da, jiletinin de, hayratlısının da.
Abi dur.
Ha?
Dur, dur. Hayratlı niye yolladı seni buraya?
Lan niye olacak?
Sınıyor abi seni. Ne dedi sana?
İlk gelen kendi gider dedi dükkanlara. İlk önce de burayı seçti.
En zorunu seçmiş abi. Deniyor seni.
Ya iyi bok yiyor.
Geçemezsen, sınavdan geçemezsen ne yapar bu adam sana? Dün elini verdi. Bugün dediğini yapmazsak bu adam ne yapar bize?
Aa! Ben oraya gidip fukara hakkı yemem çocuk.
E gitme. Senin ayakkabıların vuruyor. Ben giderim.
Çocuk sen uçtun ha. Oraya gidersen bir daha çıkamazsın biliyorsun değil mi? Anladın mı?
Aha.
İyi düşün.
İyi düşünecek zaman yok Ramiz abi. Cebinde kaç para var?
Hayratlı'dan aldığımız neden?
Ver hepsini. Hepsini ver abi. Bir de bir şey daha isteyeceğim. Öbür cepten.
Seç birini.
Ee, neyi?
Seç birini. Bu elimde bolca kurşun var. Saydırmadan gelme dedi Ramiz Karaeski. Bak bu elimde bir tomar para. Al bunu diyorum.
Para mı alacağım?
Dükkanı satacaksın Ramiz Karaeski'ye. Devredeceksin.
E, ama burası bundan çok eder.
Sen bilirsin.
E, dur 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 dur. Tamam. Tamam. Devredeceğim tamam.
Sen bilirsin.
Bize ne olacak?
Hiçbir şey. İnsan gibi maaşla, insan gibi çalışacaksınız bundan sonra.
Sağ ol.
Rica ederim.
Bunu niye aldın?
Koruma parası.
Sen, sen onlar gibi değilsin.
Şimdilik.
Bu sesi şov yapacakmışız. Ya ben ne anlarım çocuk şovdan? Bak soktun bizi bir işin içine, yok yere hayratlıyla takışacağım.
Her şeyi halledeceğim ben. Sen ne diyorsam onu yap yeter.
Yalnız kalan ruhumun
E nasıl hallediyormuşsun sen her şeyi?
Bir de alalım.
Alalım.
Yalnız kalan ruhumun acısı en derindi.
Var bir planım.
Olmuyor, olmuyor.
Kolay gelsin. Nasıl gidiyor?
Biraz daha çalışsam daha iyi olacak.
Oldu zaten kızım. Senden daha iyi söyleyen yok bu şarkıları.
Yok, çalışalım. Harcayamam bu fırsatı.
Harcamayacaksın ki.
O ne?
Paris'te görmüştüm. Sanatçı dediğin küçük bir gösteriyle çıkar sahneye. Adam. Çok güzel. Evet. Üç. Fazla değil. Evet. İki, üç, bir, iki, üç. Harikasın. Harika. Bir de ışıkçı ayarladım yarına. Şöyle bir şey olacak bak. Ramiz abi.
Ha, oraya.
Yoruldun mu?
Hı hı.
İyi. Bir de çiçek meselesi vardı.
Hı?
Ramiz abi.
Ha.
Her şarkıdan sonra bir tane gelecek bunlardan sana. Biz göndereceğiz tabii ama sen seyircilere dönüp teşekkür et. Böyle çok kibarsınız falan de. Belli bir yere bak ama. Böyle birine bakar gibi. İnandırıcı ol.
Teşekkürler. Çok naziksiniz. Oldu mu?
Bir daha yapsana.
Onlar ne için?
Tek bir şey kaldı. Kostüm. Ramiz abi.
Ha.